Evet, ilk okul günü. Eloş. Uyan anneciğim. Günaydın. Günaydın. Okula gidiyoruz. Hadi bakalım uyan. Hadi hazırlanıp gelelim. Uyandın mı? Tamam. Günaydın de.
Günaydın.
Evet Eloşko, hazırlandık. İlkokul günü için. Şöyle bir kombinini göster bakayım. Şöyle bir dön. Evet. Ay çok güzel oldu. Çantanı tut bakalım. Aç bakalım içinde. Kreş ayakkabını da göster. Bugün sadece kreş ayakkabısı götüreceğiz. Öğretmenimiz öyle istedi. Evet, ayakkabılarımızı da koyduk. Rahat eder misin bununla? Bu ayakkabıyla rahat eder misin? Tamam. Koy bakalım geri. Heyecanlı mısın? Bugün zaten sadece bir saat duracağız. Uyum haftasındayız. Sonra eve geri geleceğiz. Yarın bir daha gideceğiz.
Evet.
Hadi bakalım, okulda görüşürüz. Eloşko, fit check yapalım. Gel yanıma. Biraz daha yakınlaşalım. İyi miyiz?
Evet.
Tamam. Buradan görüyor musun kendini?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilkokul günüm.
Heyecanlı mısın Ela?
Evet.
Acaba kaç arkadaşın olacak?
Annem 15 diyor aslında. Bence 16.
Sence kız mı çok erkek mi?
Bence en çok. Anne bak işte burası.
Evet, taşmış.
Ben 16 kız diyorum ya.
Hadi bakalım sayacağız.
İnşallah en çok kız olur.
Fıtı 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 yürüyelim.
<laughs> Anne ne yapıyor?
Elini ver. Eloş. Giydin mi ayakkabılarını? Gireceğiz şimdi. Evet.
Annelerimizin yanına gidelim. Hep birlikte güzel bir şarkı açacağım, dans edeceğiz, tamam mı?
Dön bakalım. Eloş bana gel.
Elinden tutalım.
Gel sen de gel ablanın
Maymun, tavşan, kuş yapabilir misin sen de? Maymun, tavşan, kuş, kedi, fare toplanmışlar mahallede.
Toplanmışlar mahallede bir oyun oynamışlar. Acaba yapabilir misin sen de? Maymun, tavşan, kuş, kedi, fare toplanmışlar mahallede. Müzik.
Sihirli bir ülkede konuşan patatesler, Yüzme bilen çilekler, yürüyen kestaneler, sihirli bir ülkede. Konuşan patatesler, yüzme bilen çilekler, yürüyen kestaneler, sihirli bir ülkede. Gördüm bir sürü deve, aa diye bakarken etrafında 10 cüce. Deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, ay! Cüce, deve, cüce.
Cüce deve cüce. Paytak paytak yürü cüce. Anneler hep beraber yürüyoruz. Anne geliyor. Eloş nasıl geçti okul?
İyi.
Arkadaşlarını sevdin mi?
Evet.
Göster bakayım kartını. Aa, adını göstermiyorsun ki. Heh. Yarın yine okul var.
Evet.
Ama bu sefer bensiz. Herhalde durursun değil mi?
Evet.
Yani ben seni almaya geleceğim zaten. İyi hadi bakalım.